Şimdiki örneğimizde ise birden yüze kadar olan sayıların sonunda dört tane karakter boşluk bırakacak şekilde yazdıracağız. Şimdi her zamanki gibi kütüphanemizi çağırarak başlıyoruz. Void main integer biçiminde i'yi tanımlıyoruz. Yine for döngüsüyle i eşittir bir, i küçük yüz bir ve i i birer birer arttırıyoruz. Printf yüzde d virgül i. Böyle yaparsak sayılar sayıları yazar ama böyle çok karışık bir görüntü ortaya çıkar. Bu yüzde d'de d'den önce dört sayısını yazarsak her karakterden önce dört tane boşluk bırakır. Gördüğünüz gibi dörder karakter boşluk bırakıyor ve düzenli bir görünüm ortaya çıkıyor arkadaşlar. Programımız çalışıyor. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.